Selamun aleyküm. Dumanlı yavrumuz aşağı inene kadar antrenman yaptırıyoruz. Şu an yukarıdan alıyor. Saatini doldurmadı. Sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, kuşumuzu uçuralım bakalım ne yapacak, ne edecek. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Evet, bayağı bol taklalı kalktı. Aferin. Bunu kaçırdık arkadaşlar. Gene gelir herhalde, bakalım. Biraz da uçumunu çekeyim size.
Arkadaşlar dışarıda çalıştıklarını hedefe yapmaya başladığı zaman çok güzel olacak. Dışarıda iki üç tane çalıştı. Çekemedim onları. Ters arkamda, arkamda kaldı. Emek veriyoruz arkadaşlar. Bakın daha işe gitmeden kalktık, kuş uçuruyoruz. Kuş hazırlıyoruz. Kuş tam hazır olduğu zaman daha saatini doldurmamış bir kuş. Belki bugün dolduracak. Hadi bakalım şuradan karşımdan geleceğin günleri göreceğiz mi? Bir metre, iki metre. At, atmaca gökdağına kaptırmadan ya da hastalandırmadan. Bir kuşun sonunu görmek çok zor arkadaşlar İstanbul'da. Atmaca, karga, martı, hastalık, rüzgar şartları, hava şartları.
Çekiyor mu bilmiyorum ki. Görünmüyor hiçbir şey. Bakın dışarıda patladıkları oluyor. Onları çekmiyorum. Bu kuşta çok güzel bir özellik var arkadaşlar. Başlangıcına bitene kadar yani takla sayıları aşağı yukarı birbirine yakın. O yönden çok iyi. Bunu işte aşağı çöktürürsek, gerçi daha çok ufak yavru, çöker de aşağı. Çöker yani, daha kafa tüyünü dizmemiş bir yavru. Hayret. Nazar değdirdik galiba. Şuna bir kuşları açayım bakın. Bol kuş açayım altına. Bakın ne yapacak bakalım. İnşallah kalkmazlar. Evet geliyor. Döner döner girer. Tüyü de hayvan uçmuyor işte. Aha, ayakta kalmıyor ya. Yapacak bir şey yok. Yerine de iniyor taklalı ama bekleyeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.